Arkadaşlar daha önceki videomda 80 kumda bileme yapmıştım. 20 santim çapındaki bir mop zımparada performansından memnundum. Şimdi de 120 kumu açma ve deneme yapacağım. Bu yapraklar açılsın diye bunda kullanıyorum. Daha önce bahsetmiştim. Hem de denemesini yapacağım. Bakalım performansı nasıl olacak. Arkadaşlar bıçağımızın kesim performansını deneyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde kesmiyor. Yırtarak kesiyor. Hemen bilemesini yapalım. Evet arkadaşlar, her yerden takılma var. Bıçağımız gılasını vermiş. Arkadaşlar bu tür şeylerde eski bıçakları kullanıyorum denemelerde çoğunlukla. Yeni bıçakları vurmuyorum. Hemen gılasını dökelim arkadaşlar. Evet, hemen denemesini yapalım arkadaşlar. Gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 120 kumda da deneme yaptım. Gayet başarılı. Gayet güzel kesim yapıyor.
Daha önce videolarımda bahsetmiştim. 120 kum olan, 25'lik olan, 25 250 milim çapında ve 50 milim genişliğinde olan mop zımparada bu kadar hızlı gıla veremediğimi bahsetmiştim. Bakın şu an bu 120'lik bir mop zımpara ve gayet başarılı bir şekilde, hızlı bir şekilde de bıçak keskinleşti arkadaşlar. Gayet başarılı. Ben performansından gayet memnunum. Gayet de güzel kesiyor. Evet. Yani dediğim gibi makine ve zımparanın kendisi de çok önemli. Edindiğim tecrübe nacizane bu arkadaşlar. 120'lik de olsa bileme yapabilirsiniz hızlı bir şekilde. Mop zımparanın kendisi de önemli. Kullandığınız makine de önemli tabii ki. Umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur. Eğer bu tür videoları seviyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup izleyip beğenebilirsiniz. Herkese iyi günler, kolay gelsin.